Sanırım evet dedin ya. Başlatıyorum o zaman. Bir dakika.
Başlat bakalım. Başlat bakalım.
Bir dakika.
Aynen kanka.
Burak sen neden tırmanış açtın?
Burak değil. Ben açtım la.
E, V S atalım.
Bu da V S.
Hayır. Biriniz e, camı kırdı ama hanginiz acaba?
İyisin iyi. Ne aldın?
Git başımdan.
Felaketin kalbi.
İyi.
Duru ses versene bakayım bir.
Yerdesin.
Ama bu yapılmaz.
Bu yapılırdı. Kavga da olur. Ah.
Gel bıç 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 gel.
Hayır.
Reload edene kadar vaktin var. Ananı sikeyim.
<laughs> Helalsin be.
Yürü.
Duru görüyorsun değil mi? Nasıl oynuyor? Hayır. Ananı avradın arkamda.
E e e e.
Haksızlık.
Yerdesin.
<clears throat>
Ay internet gitti.
Kaybol. Git başımdan.
Bekleme. Geleceğim şimdi bir dakika. Arkana bak.
Gerçekten tüm şey dolaşıyor musun diyecek.
Tek kaldım ya.
Gel bakayım bir de.
Yürü.
Bir dakika kaldı.
yüz yirmi dört nedir arkadaş ya?
Biri düştü.
Son otuz saniye.
Geri bas.
Harbor gitti mi ya?
Aa, benim internet gene gitti.
Peki o zaman.
Kim çıkıyor la?
Ben çıkıyorum.
Çıkmama, çıkmamanı tavsiye ederim
Görüşürüz.
Görüşürüz.
bak. Çıkmamanı tavsiye ederim.
Bye bye.
Evet.
Yok, çıkıyorum. Çıkmam lazım ya, yoksa oynardım.
Ayıp yaptın.
Yok sen.